Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ghost of Tsushima oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, bir sonraki ana görevimiz kan davası abi. Shimura Kalesi'ne gidip Shimura Bey'e anlatacağız olanlara. Hotunan'ı alt etme hazırlıklarımız tamam diyeceğiz. Ee, Yarikawa'da arkamızda diyeceğiz. Ee, bakalım nasıl bir plan izleyeceğiz daha sonra. Ee, şimdi yakında bir yere geldim ben atımla oraya. Hatta aa, hızlı seyahat edebiliyormuşum. Direkt hızlı seyahat edeyim. Bu arada e, armağan sunandan armağanımızı aldık. Fakat ekstra geliştirebileceğimiz bir şey olmadığı için e, direkt ana göreve geçtim. E, şimdi oraya ışınlanıyorum ve e, dayısıyla konuşacağız Shimura Bey'le.
Treat your weapon like an extension of your arm.
Kıyafetimizi değiştirelim de.
Every strike must flow.
Lord Sakai, you've done well.
Konuşamıyor muyuz? Yani şu arkasından <laughs> konuşacağız.
Thanks to your efforts, we have an army to reclaim my castle.
I told you Yuna would have come through.
I'm already arranging her payment. The Shogun's reinforcements will be here soon. Before they arrive, we must resolve a new problem. My scouts intercepted orders from the Khan, addressed to Ryuzo. His mercenaries are poised to strike our flank.
Do you know where Ryuzo is now?
Not far. Fort Koyasan. You do not have to face him yourself.
He was my friend. I will deal with him.
Do what you must. Our forces will be ready for battle when you return.
Yuna may want to join me for this.
Yuna'yı bul. Peki bulalım abi. Hemen şurada zaten.
Take everything.
What are you leaving behind?
Takay'la birlikte.
No, we'll get you new tools on the mainland.
Konuşalım.
You're leaving.
Your uncle kept his word. Our boat sails at dawn tomorrow.
I need your help one last time. I found Ryuzo hiding in Fort Koyasan.
I can't. Please understand. I spent my life working for this. Going to bed hungry. Risking my neck so we'd have enough money to start a new life on the mainland. I can't give up now.
I'm not asking you to. Help me defeat Ryuzo, and I'll see you off myself.
This is your battle, Jin. Not mine. All I want, all we need is to start a new life.
I won't stop you then. Thank you, Yuna, for everything. I hope you find peace.
You too.
My lord.
Listen to your sister, Taka. She'll take care of you.
Goodbye, Lord Sakai.
I can do this alone, under cover of night.
Ah lan. Yuna sattı bizi ya. O kadar yardım ettik. Kardeşini kurtardık. Gerçi o da bizim hayatımızı kurtardı ama. Shimura Bey'in savaş kampından ayrıl diyor. Ayrılalım abi. Atın da renklerini bir türlü değiştiremedim.
I'm coming for you, Ryuzo.
Koyasan Hisarı'na git diyor. Yakında bir yer var mı? Var. Şuraya hızlı seyahat edelim abi.
Fort Koyasan.
Hı, geldik.
Traitors. Better scout the fort.
Abi Kensei zırhımızı giyelim. Gecenin gölgesine karışalım. Yakınlarda biri yok gibi. Bu tarafa doğru gitmemizi istiyor sanırım. Hmm, İçeride var ne varsa. Ben şuraya çıkacağım. Bir tahlil yapacağız abi.
Mongols. As if Straw Hats aren't bad enough.
Lord Sakai! Wait! Shh! You give us away. I won't let you do this alone. If Yuna won't come with you, then I have to.
You're not trained for this.
In Yarikawa, you said we can save our home if we stand together. I stand with the ghost.
I can't pit you against Mongols. If anything happened.
At least let me create a distraction. Draw some of them away. Even the odds for you.
All right. But when they chase you, ride back to camp as fast as you can.
I won't let you down.
Go. I'll make my move now.
Oğlum hiç gerek yoktu aslında ya.
Dogs! Mongols are nothing but ugly dogs! I'll tell Lord Shimura you're here! The samurai will come for you! They'll take your head!
Abi hemen gidelim de. Çocuk başına bela almadan. Buradan bir yerden girebiliyor muyum? Tabii ki hayır. Ne oldu? Tamam, giriş temiz gibi.
Well done, Taka. Now get back to the camp safely. No sign of...
Buradakini indireyim.
He must be behind the gate.
Tamam. Şuradakini de indirelim. Aman. Ee, yer değiştirmeyeceksen ben şöyle koşarak kaçayım buradan. Ya Allah. Hasar aldın, hayaletini öldürme serisi sıfırlandı. Peki abi. Teşekkürler. Ya bu silahlar neymiş böyle ya? Tamam.
Bir kısmını temizledik. Ulan ya, kaçamadık adamdan, iyi mi? Tam şey yapacaktım. Dikkatini dağıtacaktım. Gördü beni. Tamam, şurada birkaç bir şey, bir şey, biri kaldı. Bu adam duymadı mı lan burada olan bir tane? Vay arkadaş. Eski kulağı kesiklerdensin galiba kardeş. Ha, uyuyormuş lan burada. Ee, kulede biri var. Burada yukarıda biri var. İçerisi boş. Ha, şurada uyuyan biri var. Onu indirelim. Kuledekini indirelim şimdi. Tepesindekini indirip yakarak öldürsek ya. Okey. <laughs> Böyle devam. Doluymuş çanımız. Burada da uyuyan biri var. Oo, hayalet duruş açıldı. Yani kullanabiliriz. Doldu hayalet duruş için gerekli e, slotlar. Artık önümüze çıkana tek atabiliriz ama tabii birden fazla düşman olması lazım ki daha etkili olsun. İç avluda Ryuzo'yu ara. Hmm. Açalım abi.
Ryuzo.
It's good to see you.
You know why I've come.
Yes, I made sure you'd know where to find me. The Khan wants to meet you.
I'm not here to talk. You betrayed us all.
We can save our home together. It doesn't have to be like this.
Yes, Ryuzo. It does.
Lord Sakai! Lord Sakai! Please, wake up!
Taka. How?
You were gone so long. I knew you were in trouble. I came to help, but the Mongols caught me.
<clears throat> Damn. We have to get free.
They're going to kill us.
Only if we let them. Try to get loose.
Hı. Kaçmaya çalışacağız.
Loosen this.
Ah, kaçamadık.
Taka, be brave.
You must be thirsty. Wow. Areg. Milk from my favorite horse. Her final gift to me. She broke her egg yesterday, so I fed her to my men. We do what we must, Lord Sakai. That is why you and I are both survivors.
I am samurai.
No, you are more than that. You are the ghost. Convince your people to join me, and I will give them peace.
We will never serve you.
Hmm. Your uncle said the same thing when I asked him to end this war.
He refused to be your slave.
I too have pride in family, and I know what it's like to live in their shadow. Why should we settle for scraps when we deserve to be legends?
He is a legend.
Mm, see? Your people will follow you. Join me and save them.
You want to divide and conquer. You did it to Ryuzo. Not us.
Oh, your legend does not even care about you. Mm. If you kill him, you can go.
Run.
Stop! Kill you now!
Your friend died for you. Now I must find another. And you must choose again.
Lan şerefsiz herif ya. Space'e mi basacağız? Ne yapacağız? Heh. Lan gözümüzün önünde katletti adamı ya. İyice gaza getiriyor bizi.
I need my sword.
Ah lan. Ah lan Taka. Yardım etmeseydin bunlar gelmeyecekti başına ya. Tek başıma hallederdim ben bu oğlum.
Kill them all.
Hı. Toplayalım. Ve herkesi öldüreceğim şimdi. Hiç kimseyi sağ bırakmayacağım.
Sakai is free!
Hayalet duruşu.
This is for Taka! Bastard traitors! The stories about you are just that. No mercy!
Pay for that! You deserve death! Traitors.
Hainler. Hadi buraya. Taka'nın intikamı alınacak. Hop bacık. Ne güzel atladın öyle. Devam edelim. Ekipman güncellendi mi? Ne geldi? Bir şeyler oldu. Ne geldiğini anlamadım. Neyse tamam. İç avludan kaç diyor. Aha Yuna geldi.
Jin!
Yuna.
I just saw the Khan ride out with Ryuzo. Where's Taka? I know he's here. He left a message saying he'd followed you. Where is he? No. No! No! No!
Yuna, wait!
Gitme.
Taka!
Ya hayır ya.
Here. Why didn't he listen?
Vallahi git dedim, git dedim ona, dinlemedi beni ya.
He tried to make you proud.
He wanted to be like the ghost. You shouldn't have made him come!
I tried to stop him, but he wanted to help.
That's Taka.
We should go.
I'm not leaving him.
Gelsinler.
You killed him! Bastard!
Lan.
You killed him!
Neredeler? Heh.
Hepsi indi mi? Ha. Gelin bakayım. Ha. Lan çekil. Hah.
That's the last of them. The Straw Hats are finished. Ryuzo's alone.
He's still alive. With the Khan.
There's nothing more we can do here.
I need to bury my brother.
I'll help you. I never meant for this to happen. I'm sorry.
I swore I'd give him a good life. Keep him safe. This isn't your fault. It's mine.
No. It was the Khan. Ryuzo. Every Mongol on this island. Help me kill them all. Help me avenge Taka.
There's no reason to leave anymore. Nowhere to go. Nothing to do. Except stay and fight.
You should go to my uncle's camp and get some rest. I'll meet you there.
Was Taka brave? At the end?
He was always brave.
Ah lan, üzüldüm Taka'ya ya. Neyse. İntikamını alarak huzura ereceğiz. Yuna da burada. Ee, zırh yükseltmemiz e, mevcutmuş. Bir de teknik puanlarımızı harcayabiliriz. İki tane teknik puanımız geldi. En son e, hangisini açacaktım? Hmm, şu demir iradeyi açacaktım değil mi? Yok. Bunu mu açacaktım? Şunu açacaktım. Doğru. Bal tütsüyü. Sis bombası bize şifa verecekti. Açalım abi. Tamam. Bu hayalet silahları fullledik. Şimdi evrilen taktil, taktiklere geldi sıra. Onları da teker teker açacağız abi. Ee, bir de haritaya gidip şey şu zırhçıya gidip Yarikawa Kalesi'ne gitmeyelim de. Şurası mıydı? Wakashima köyü. Aynen şuraya gidip bir e, zırh e, geliştirmesi yapalım, yükseltmesi yapalım. Hangi zırh için yükseltme yapabiliyoruz acaba? Kontrol etmedim de. Mesela gidince göreceğiz zaten. Gosaku zırhı ve Sakai klanı zırhı. Bunu geliştirelim abi.
Sir.
Bunu fullledikten sonra diğerlerini yine fullleriz.
Goodbye.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olarak beş yüz abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Ayrıca videoya beğeni ve yorum da bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.